Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok güzel minnoş bir oda dekoru yapacağım. Bu arada marka reklamı falan değil. Ben böyle küçük güzel bir kavanoz istemiştim. O yüzden bunu seçtim. Öyle şey düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi ben bir yandan şey yaparken onu da anlatayım. Arkadaşlar şimdi ben bu kavanozu renkli renkli akrilik boyalarla boyayacağım. Ve çok güzel olacak. Onun için şimdi kurutma makinesiyle ne işim var diyebilirsiniz. Bunun arkadaşlar buradaki etiketini çıkartacağım. Kurutma makinesiyle. Evet, yanlış duymadınız. Neyse o zaman bence siz bu sese maruz kalmayın. Ben hemen bunu çıkartıp geleyim. Arkadaşlar ben iyice... Ay çok sıcak oldu. Kurutma makinesinin en yüksek ayarında, en yüksek sıcak ayarında bayağı yaptım. Ama hadi birazcık da sizlerle yapalım. Şimdi böyle birkaç dakika yapılması gerekiyor. Ben bir iki dakika yaptım. Bu arada elim yanıyor. Çok sıcak. Elim gitti. Tamam ya, bence zorlamaya hiç gerek yok. Çok sıcak. Diyordum az daha. Bakın çıkıyor. Yoksa böyle çıkarttığımızda böyle şey falan kalıyor ya. Sıcakla. Ay. Çok sıcak. Tabii ki de siz bunları yaparken bence bir büyüğünüz olsun. Sanki bıçak kullanmayın. Büyüğünüzden yardım alın. <laughs> Der gibi hissediyorum da kendim. Ay, ama gerçekten acayip sıcak arkadaşlar. Elim yana yana alıyorum. Elim gitti. Ha! Bir ne kadar sıcak olduğunu bir görseniz. Ben acaba birazcık balkonda mı beklesem? Ben bunu birazcık yıkayıp şuradaki yapışkanını falan alacağım ben. Birazcık halledeyim, sonra boyama aşamasında beraber olalım. Arkadaşlar dedim ki ben bunu neden bekletiyorum? Hemen direkt suya sokayım. Sıcaklığını alayım dedim. İyice yıkadım filan bulaşık deterjanıyla. Böyle arada böyle sesler geliyor da. Neyse boş verin siz onu. Neyse şimdi benim kavanoz tasarımım çok tatlış olacağını düşünüyorum. Boyalarım bu arada az kaldı, o yüzden böyle koydum. Gereken boyaları alacağım. Gerekmeyenlere hiç gerek yok. 3 boyayla yapacağım.
Çok heyecanlandım. Ha, bu arada arkadaşlar kulak çubukları ya da çöplerinden <laughs> işte ne diyorsanız siz onlara, onlardan yardım alarak yapacağım. Çünkü onları kullanacağım. Neyse birazcık şöyle ekledim. Arkadaşlar ben su yeşiliyle buraya işte şeyini boyamayı düşündüm. Orada fırçalarım nasıl? Sanırım beyazımız bitmiş. Ne yapacağız? Hemen birazcık beyaz çıkartmaya çalışacağım. Yoksa ölürüz. Arkadaşlar en fazla bu kadar açabildim çünkü yok, beyazım bitmiş ve ben bunda beyazı kullanacaktım bayağı bir. Ben beyazı kullanmam gerekiyordu. Çünkü papatyalar yapacağım. Bunda iyice su yeşili olması lazımdı ama olsun. Yapacak bir şey yok. Ha, bakın bu ton da güzel. Kötü değil değil mi ben? Böyle boyuyorum. Düzgünce boyamaya çalışıyorum ama düzgün almıyor. Aa, kamera nasıl çok güzel gözüküyor. Ama gerçekten öyle değil. Ben şu büyük fırçayla mı boyasam acaba? O zaman arkadaşlar çok video uzamasın, ben hemen boyayıp geleyim. Evet arkadaşlar böyle boyadım güzelce. Arkadaşlar sizin de saç kurutma makineniz olsun diyorum ben. Buradan işte soğuk ayarında kurutacağım. Yoksa çok beklemem gerekiyor ve böyle nasıl koyacağım? O yüzden ben böyle soğuk ayarda ayarlayalım. Kurutalım. Nasıl olmuş, güzel mi boya? Evet arkadaşlar bolca kuruttum. Hedef bu. Böyle bir şey oldu. Ben bu arada böyle çalışma yapmayı çok seviyorum da şuna bakın. Aman çok vakit geçti. Arkadaşlar şimdi hemen ben şunları boyaları çıkartayım. Arkadaşlar şimdi bu arada ben kapağı da boyadım. Onu en son göstereceğim. Kapağı da sarı rengi boyadım ha. Kuruttum ettim. O kadar da fazla uzun olmasın dedim de. Şimdi bunu boyamaya geldim. Ama hemen ben boyalarımı ayarladım. Evet arkadaşlar şimdi her şeyi ayarladım. Nokta nokta koyarak devam edeceğim. Şunu kullanacağım. Arkadaşlar öyle kötü bir şeydi ki beyaz bitti ya. Onun içinden öyle çıkartmaya çalışmak sanki kulak temizler gibi. Böyle böyle. Nasıl noktalar koyuyorduk? Bence oluyor. Neden benimkiler bu kadar kötü oldu? Niye niye? Niye?
Videoda gördüğümde çok güzel olmuştu onunki. Bana ne ya, beni kandırıyorlar. Neyse şimdi ben bu noktalara koydum ya. Arkadaşlar böyle bir sürü öyle 5 tane nokta koydum. Bunlar benim papatyalarımın yaprakları. Şimdi papatyamın orta kısmını yapacağım. Arkadaşlar yaptım, bu daha kolay. Sarı noktaları koymak daha kolay ve şey oldu çünkü sarım fazla var. Bakın. Böyle papatyalı güzel bir şey oldu. Böyle arkadaşlar siz de böyle kendi renkleriniz, yani odanıza göre ayarlayıp güzel bir oda dekoru yapabilirsiniz. Aa dur, kapağımızı göstermedik. Kapağımızı kurutmadık ki. Tam kurutamadık. Alt kısmını kuruttuk. Ama ben birazcık arkadaşlar kapağı kurutayım. Kapağı da takıp göstereyim. Evet arkadaşlar kapağı kuruttum, taktım. Böyle çok tatlış bir şey oldu arkadaşlar. Bunların içine kendi özel eşyalarınız, mesela sizin için önemli olan mesela yüzüktür filandır. Benim annem işte lise zamanından kalan bir yüzük var. Onu bana verdi. Ben onu filan bunun içinde saklamayı düşünüyorum. Ve güzel önemli şeyleri bunun içinde... Ay. Bu daha kurumamıştı. Neyse arkadaşlar, o zaman kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Küçük.